Yeni bir videodan herkese merhaba. World of Warship oynuyorum. Şimdi bana kutudan daha önce çıkmıştı bu gemi. Almirante. Amerika kıtası diyeceğim. Amerika kıtasına ait bu gemi ki hangi ülkeye ait biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ee, şimdi kutu var bende iki tane. Bu kutuları açacağım. Bir tanesi günlük şey ödül olarak geldi. Ee, nişan geldi. Sonra ekonomik ödüller geldi. Güzel. Bunlar gel güzel. Bakayım. Bana da bu lazımdı zaten. İyi. Kredi kısmı da var. Tamamdır. Şimdi bana kutudan bu gemi çıktı. Bu gemiyle biraz oynayacağız. Donanım kısmına gelelim. Ne bu? Şunu alacağım o zaman. Sonra bunu alacağım. Fazla malzeme yok. Bir de şundan almak istiyorum. Düşman çarpmanın, düşmana çarpmanın verdiği hasarı arttırıyor. Düşman alınan hasarı da düşürüyor. Güzel. Sancak kısmında fazla bir şey alamayacağım. Kredimiz kalmadı. O yüzden böyle devam edeceğim. Bunlar kalsın. Gemi tekrar göstereyim şu şekilde. Hatta daha açık bir deniz var mı? Daha net gözükecek. Hawaii'ye bakalım. Hawaii'de görelim gemiyi. Gemi bu. Gemi güzel ama. Gayet güzel. Ama fazla bir özelliği yok. Torpidosu yok. Kruvazör olmasına rağmen. Biz bir oyun bulalım. Yani bir rakipleri bulsun. Devam edeceğiz. Evet. Oyun buldu. Oo. Zırhlı gemi yok. Full kro en son kruvazör. Güzel. dört tane muhrip. Gerisi kruvazör. Güzel. Daha çok bottur büyük ihtimal. Çünkü rakip oyuncuları bulamayınca, yani gerçek oyuncu bot atıyor. Karşıda da bir tanesi gerçek oyuncu olması lazım. Mantıken öyle olması lazım. Bizde de var çünkü ben. Yok. İlginç. Her neyse biz bu oyunu devam edelim. Bir dahaki oyunda çıkabilir. İki oyun oynayacağım zaten. Bazı kısımları kesebilirim çünkü uzun uzun gitmek istemiyorum böyle, video sıkıcı hale almasın. Savaştığımız kısımları eklerim daha çok. O kadar.
Yani muhripleri çarparak patlatsak daha mantıklıymış. Yani o daha iyi. Zırhlı gemiyle bundan sonra böyle oynayacağım. Şurada bir tane kruvazörün darbe puanı çok az ama ona gitmeyeceğim. Şurada bir tane gördüm. Keşke sis olmasa da görsek. Evet, şurada. Torpidoya oturdu. Çok güzel. Oo, bitti. Bizim can enerjimiz de bitti. Çok kötü. Yani üç tane gemi indirdik ki ya bunu çarpmayı istemiyordum. Çok kötü. Ve patladık. Diğer oyunda devam edelim. Bulunca geleceğim. Döneceğim. Bulunca devam edeceğiz. Evet, deminki oyun kısa sürdü. Bu oyun herhalde uzun sürer diye düşünüyorum. Kısa sürdüğü için kesmeyeceğim galiba o ilk baştaki kısmı. Sadece bu oyun bulurkenki kısımları keserim. O kadar. Şimdi devam edelim.
Hadi o zaman saldırmaya başlayalım. bir, iki, üç. Bu arada yapay zekası direkt ta tahtanın arkasındaki gemilere niye ateş ediyorsa artık. Dibinde gemi var. Onlar da bize ateş ediyor ilginç bir şekilde. Orada gemilerimiz olmasına rağmen. Gelme. Çarpacak. Oo. Gitti güzel.
Hepsi de bana fokuslandı. Niye böyle bir şey oldu? Şurada, şuradakilerin hepsi neredeyse bana ateş ediyor. Heh. Yangın çıkarttık. Güzel.
Adrenalin patlaması. Güzel.
Evet, bir tane sindik. Burası ne böyle ya? Hepsi bana geliyor. Yani hepsiyle bir ben mi kapışacağım? Bari yapay zekası mantıklıysa bunu duyunca bu tarafa dönerler herhalde. Umarım onu da ayarlamayı düşünmüşlerdir. Yardım is- isteme talebi gittiği zaman botlar da yardıma geliyordur umarım. Şuna bak, hepsi şurada, bunlar burada. Yenilgi. Yine kısa sürdü. Bu böyle olmayacak. Bir de zırhlı gemiyle girmek istiyorum oyuna. Girdikten sonra devam edelim. Evet, buldu. Bu sefer bot bulmadı sanırım. Bakayım. Hızlı buldu çünkü. Bugün oyuncu yok galiba. Dün bayağı oyuncu vardı yani oynarken daha öncesinde. Benim acil dereceli girip... Heh, karşıda bir tanesi var. Zırhlı gemi kullanıyor. Sovyet zırhlısını kullanıyor. Gangut. Türk mü la bu? Oğuzhan değildir herhalde. Bakalım Orion zırhlısına karşı Gangut zırhlısı. Güzel. Sovyet gemilerinde daha hiç bakmadım. Bir kere oynamıştım. Kruvazör oynamıştım. Sevmedim. Daha da girmedim oraya. Sovyet gemilerini de açabilirim. Önceliğim zırhlı gemi olarak Queen Elizabeth gemisini almak istiyorum bundan sonra. D P lazım. D P desteği kullanıyorum ama yok yani, yetersiz. Şimdi kruvazörü indirmek istiyorum. Şöyle ateş etsem çarpacak mı bakayım bir kere. Bir atış yeterli. Yok. Şu sola kaydı. Biraz dönelim.
Oo, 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 oo. Torpidolar. Bir tanesi gitti. Diğeri, diğeri de geldiğine göre. Bir tane daha indirdik. En azından hasarımız var. Bir tane biraz hasara verdik. Şu ileride de bir tane z- kruvazör zırhlı var. Evet, büyük ihtimal o Sovyet zırhlısı değil mi? Evet. Arkadaş orada. Bu ne kadar kısa sürdü ya. Videoyu videoyu çekemedim daha doğrusu. Bu kadar hızlı bitiyor ya. Videoyu hiç şey yapamadım. Neyse üç üç oyun oynadık. Burada bitireyim. Böyle devam edecek çünkü oynamadan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aslında birazcık da oynadık, patlattık en azından şu gemiyle. Sevdim bu gemiyi. Aslında birazcık daha güçlü olsaymış hep bununla oynardım. Evet, burada bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kapattım.